böyle ortalık pusluyken belli soruşturma korkuları olan, soruşturmalardan geçmekten korkan ya da cezaevine girmekten korkan isimler vardır. Burada sorun şu. Ben bunu açıkça söyleyeyim. CHP'nin bir partili parti programı tam anlamıyla oturmuş değil. Bunu neyi kastediyorum buradan? Yani bir ideolojik parti, bir kavga partisi, bir kadro partisi CHP olamadı. Nasıl olamadı? Şimdi X bir ismi bir şehirden aday gösteriyorlar. Yani bu isim CHP'li mi? Yani oradaki salt amaç şu olmamalı: Seçimi kazanalım. Seçimi kazanalım fakat o zaman senin belediyen olmuyor çok fazla, değil mi? O zaman ne oluyor? Bu isimler başka partilere bir süre sonra geçebiliyor. En son Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu geçti. Özlem Çerçioğlu'nun hakkında şu anda Aziz İhsan Aktaş soruşturması, Aziz İhsan Aktaş ile iş yapıldığını, ihaleler verildiğini ve bu soruşturmadan Çerçioğlu'nun kaygı duyduğunu, bu yüzde geçmiş olabileceğini düşünüyoruz. CHP tarafından gelen açıklamalar bu yönde.